Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlerden ricam kanala abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Pusat aslanlar gibi sahada arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey de yok. Cesaretinden de hiçbir şey kaybettiğini düşünmüyorum. Maşallah aslanımıza. Aslan da burada. Bugün yine ormandayız. Bu köpekler de birbirlerine alışacaklar bir şekilde. Öyle veya böyle. Ben çok da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde oldukları sürece. Ormanlara doğru gidiyoruz bakalım. Bugün kurtlar bizi yoklayacak mı? Ya da yoklamaya cesaret edecek mi? Evet, davar koyun birlikte ama birazdan koyun ayrılabilir. Alem. Aslanım benim. Arkadaşlar, Börü'den bahsetmek istiyorum. Börü gerçekten çok cesaretli bir gölbez olacak. Bakın, ciddi manada o kadar gölbez yetiştirdim hani. Yani genelde gölbezler ufak köpekler, büyük köpeklerden korkar kaçar böyle. Bu direkt yabancı bir köpek gördüğü zaman kuyruğunu dikiyor, üstüne üstüne gidiyor arkadaşlar. Gerçekten bazen ben bile şaşırıyorum yani Börü'nün cesaretine. Güzel cesaretli bir gölbez olacak inşallah. Bakalım Allah nasip ederse. Arkadaşlar inşallah yanlış görmüşümdür. Buraya bir tane şimdi kuş yavrusu gibi bir şey düştü. Ya ben yanlış gördüm. İnşallah yanlış görmüşümdür. Aha. Vallahi doğru görmüşüm. Serçe lan. Arkadaşlar serçe. Çok da ufak daha ya. Yuvası nerede ki acaba? Ana. Ama ağzında şey var arkadaşlar. Muhtemelen annesi buralarda. Yuvası da buralardır ama bunu köpekler buralarda hareket ederken görürse yiyebilir. Yüksek bir yere koymam lazım. Bunların yuvaları genelde böyle çalıların içinde oluyor ama inşallah yuvalarını bulabilir miyiz acaba? Fakat ağzında şey, ağzında yeşillik var. Annesi burada muhtemelen de buradadır zaten. Onunla ilgilenir. Yalnız bu yuvadan düşmüş herhalde. Daha bunların uçmasına var çünkü.
Hani inşallah atlamaz arkadaşlar. Ben şöyle koyayım. Eğer atlarsa köpekler buna sıkıntı yapabilir. Heh, ben oraya koydum. Ana ana. Heh, tamam. Oraya kondu. Lan, lan gitme lan. Ana uçuyor lan. İyi, sevindim. Arkadaşlar çok küçük ama uçmayı öğrenmiş. Bakın şurada. Onu rahatsız etmeyelim. Şimdi yerde uçarsa bir daha fazla gidemeyebilir. Köpekler de onu. Lan. Ana gidiyor lan, vallahi gitti. Ha düşecek. Ha düştü. Bak düştü. Düştü ya, yine düştü arkadaşlar. Ya annesi buradadır. Hatta daha şurada arkadaşlar. Annesi şurada da işte onu köpekler inşallah görmez. Yine şuraya bir yere düştü. Köpekler görürse öldürür yani. Şimdi üstüne de gittikçe muhtemelen kaçacak. Fakat annesi ötüyor bakın. Annesini nasıl gösterebilirim? Şurada. İspinoz arkadaşlar, biz serçe diyoruz. Evet annesi bakın. Annesi burada arkadaşlar. Bakın. Babası da olabilir. Yavrusuna çağırıyor şu anda. Tamam. O burada aynen. Köpekler de görmedi. Tamam gidiyoruz arkadaşlar. Şurada. Yavru kuşumuz orada. O ilgileniyor. Ben biliyorum arkadaşlar. Hani şimdi bunlar yavru dönemleri tam kuşların. Gayet normal bir şey. Ee, uçabiliyor. Yuvadan demek ki uçmuş. Ee, çıkmış yani. Ben yuvadan düştüğünü zannetmiştim. Aslında bu kadar erken ayrılmamaları lazım ama neyse ki annesine var. Ben hani istedim ki yüksekte dursun. Yavrular bir şey olmaz ama görmedi. Ha börü orada ya. İnşallah börü görmez ha. Gel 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 gel. Börü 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 börü. Bak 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 tam yarın üstüne gidiyor ha. Heh. Heh, geliyorlar. Tamam şimdi keçiler de çiğneyebilirdi arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey olmadan çok şükür atlattık olayı. Allah Allah. Lan geceler buradan geliyor arkadaşlar. Şurada bir çatırtı var ama. Domuz mu? Keçilerden biraz oraya mı geçti? Net bir şekilde de duydum ha şurada çatırtı olduğunu. Ben acaba aslan mı dedim. Baktım aslan da davarın yanından geliyor. Allah Allah. Ama köpeklerde bir şey olsa kesin giderdi. Aslan davarın önüne doğru gidiyor. Davar için ölüyor adam.
Ya ben yanlış duydum. Muhtemelen yanlış duydum arkadaşlar. Çünkü arka taraftaki çatırtıyı burada duymuş olabilirim. Oğlum! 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 Ben kamerayı da açtım hemen ama ben yanlış duymuşum. Ama domuz da olabilir ya, bilmiyorum da. Yalnız en ufak çatırtıda bizim köpeklerimiz hemen anında gidiyorlar yani normal şartlarda. Demek ki tehlikeli bir durum yok. Aslanın davar gütmesine yemin ediyorum hastayım arkadaşlar. Davarın önünden, arkasından. Ben şu an gitmeyeyim, misal veriyorum. Öldürseler davardan yine ayrılmaz. Öyle bir manyak davar hastası. Ay Yogi, yoruldun mu lan? Aslanım benim. Hafiften yine yağmur çilemeye başladı arkadaşlar. Sabah açıktı diyebiliriz. Yine ufaktan atıştırıyor. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi kamera yaklaştırdığı zaman yağmur damlaları daha net belli oluyor. Çok da yağmıyor da hani bakın. Şöyle hafiften bir yağış var, belli oluyor arkadaşlar. Etkisini arttırır mı arttırmaz mı onu bilmiyorum. Ya karşı ormanlarımız çok güzel gerçekten. Hani o tarafa doğru davar götürmeyi çok istiyorum ama bu davarlı olmaz arkadaşlar. Bizim davarımız biraz sıkıntılı. Yani böyle düz yerlerde bölünebiliyorlar. Orada kim bilirsin başlarına neler gelir. Çok ağaç kurumuş ama. Gerçekten neden kuruduğunu bilmiyorum yalnız. Bakın arkadaşlar. Aralardaki kuruyan ağaçları görüyor musunuz? Ölmüşler. Bakın. Bu bölümde bile bayağı bir var. Görüyorsunuz. Şu üst bölgelere doğru kuruyan ağaçlar çok belli oluyor arkadaşlar. Yazık. Yani bir hastalık var demek ki. Tabi bu ormanlarımızda çok güzel canlılarımız da yaşıyor arkadaşlar. Aramızda kalsın. Güzel güzel dört ayaklı canlılarımız var. Ben bizzat biliyorum. Onların yaşaması için de elimizden gelen her türlü mücadeleyi veriyoruz arkadaşlar. Kaçak avcılara karşı.
Arkadaşlar şu ize bakar mısınız ya? Yemin ediyorum ayı gibi. Benim elim yanında alt demiş. Kesin bu şeyin aslan izi arkadaşlar. Şuna bakın. Benim elim kadar şerefsizim. Ta şuraya geliyor bakın. Bu nasıl bir eldir ya? Kız börü yoksa senin izin mi? Arkadaşlar o kadar mutlu ki. <laughs> Ya şey şeyden korkuyorum. Çok çekirge mekirge örümceklere falan çok şey yapıyor arkadaşlar. Merak sarıyor. Hani bunun başına bugün bir şey zehirlenebilir yani. Harbiden. Bu kadar çekirgeye mekirgeye hani yemek için değil oynuyor arkadaşlar. Onlara bir şey zannediyor. Aslında av içgüdüsü çok fazla maşallah. Yalnız başına bugün be- be- bela olabilir bu. Şimdi yanında arkadaş olmadığı için o da onlarla vakit geçiriyor. Büyük köpeklerle de haliyle oynayamıyor arkadaşlar. O yüzden çekirgelere mekirgelere böyle hani ee, vakit geçirmeye çalışıyor. Bakın şöyle burnu yerde. <laughs> Kelebek arıyor, çekirge arıyor arkadaşlar. Onlarla oynuyor. Ama örümcekler sıkıntılı. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Şimdi örümcekler, örümcek türlerinin hepsi zehirli arkadaşlar. Tabi avlarını öldürecek kadar zehirli. Yalnız ağzını falan e, dalayabilir. Yanlışlıkla bu başka zehirli bir böcek falan yer. Ki başımıza daha önce bu olaylar geldi. Ormanda gölbezlerimizin zehirlendiği oldu. Sırf böyle çekirge merakından. O yüzden börüden korkuyorum. Ha. Gün geçtikçe de büyüyor. Gayet de sallı bir gölbez olacak arkadaşlar. Maşallah hani. Tabii biz de bakıyoruz. Bakımla da alakalı bir durum ama gerçekten ee, hani belki boya gitmeyebilir ama sallı bir köpek olacak. Belli yani. Şimdi tam da kuyruk simit tutmadığı için uzun duruyor biraz da. Ha, kuyruğunu simit tutmadı arkadaşlar. Yani muhtemelen tutmayacak. Annesinin aynısı zaten. Ha bakın. Lan yiyor mu acaba? Öldürüyor mu sadece? Eğer öldürüyorsa bakın. Ben yediğini çok fazla işin gerçeği düşünmüyorum ama yiyor mu acaba ya? Çekirge, ha, siyah çekirgeyi avladı şu anda. Yiyor mu herhalde? Yiyor herhalde arkadaşlar. Şuna bak. Kızım manyak mısın? Karnın aç desem neyse de bu çekirge merakı ne sende? Karnı da hiç aç değil arkadaşlar. Gayet de besisi yok. Yine tuttu.
Yine tuttu, yine yiyor. Börünün çekirge avları. Gölbezler çekirge yer. Bu gayet normal bir şey ama bugün başına bela alabilir bu çekirge yüzünden. Karnı dok olsa bile yiyor arkadaşlar. Hani ne kadar dok olursa olsun. Çekirge avlıyor. Gölbezlerde öyle bir merak var genel olarak. Annesi geldi. Annesinin aynısı. Tıpatıp yani. Kızım. Annesinin aynısı olacak. Evet arkadaşlar, burada eski bir yuva varmış. Muhtemelen karabukal yuvası. Kara tavuk diye geçiyor. Biz karabukal diyoruz. Genellikle e, kalın çalılardan onlar yapıyorlar bu tarz yuvaları. Böyle yerlere. Muhtemelen bir karabukal yuvası ama çok eski. Geçen sene falan olabilir. Çamur da kullanıyorlar yaparken. Çok sağlam bir yuva, yuva oluyor arkadaşlar. Gerçekten e, dokunmak istemiyorum. Belki bir daha kullanabilirler ama çok da sanmıyorum. Güzel bir yuva. Kuş yuvası. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bilmeyenler için gösteriyorum. Hani diyorlar ya çam sakızı çoban armağanı diye. İşte o bahsedilen deyimlerdeki sakız bu sakız arkadaşlar. Çam sakızı bu. Eskiden bunları ağda olarak kullanıyorlarmış. Hatta bilmiyorum artık yalan doğru mu da. Ağdanın ham, ham maddesi çam sakızıymış arkadaşlar. Çünkü gerçekten de bunları hani ısıttığınız zaman ee, normal ağda gibi oluyor. Sonradan da bildiğiniz ağda gibi donuyor arkadaşlar. Olabilir yani gerçekten de. Tabi araştırmadım ama bir berberin birisi demişti. Ham maddesi çam sakızı diye. Çam sakızı çoban armağanı. Demek ki çobanlar önceden toplayıp hediye olarak bunları verebiliyorlarmış anca. Yani başka çobanın ne hediyesi olabilir ki? Burası da doğru. Evet, şurada bir tane kelebek gördüm. Şu an ağaçta nasıl, ne kadar böyle kamufle oldu arkadaşlar. Kamera ne oluyor sana ya? Evet. Anasını satayım ya Allah'ım. Neler yaratıyor arkadaşlar. Ağacı, ağaçtan hiç fark edilmiyor bile. Mükemmel bir kamuflaj değil mi? O kadar güzel kamuflaj oldu ki yani şu anda belki de birçoğunuz o kelebeği görmediniz arkadaşlar. Bakın şurada. Tam kameranın karşısında ne kadar oynar bilmiyorum ama mükemmel bir kamuflaj oldu şu anda. Vay be, Allah'ım neler yaratıyorsun ya.
Rahatsız etmek istemiyorum ama şöyle bir yakından çekeyim de kaçmazsa. Evet arkadaşlar, kelebek burada bakın. Kelebeğimiz burada. Şuralara kadar ama ağaçta kamufle. Müthiş bir kamufle oldu. Allah neler yaratıyor. Börü sana yemek çıkmıştı ama neyse görme onu. Zaten göremezsin. Kamuflajın amacı da o zaten. Avcılardan kendini koruyabilmesi arkadaşlar. Beni de muhtemelen bir av olarak algıladığı için hemen otun üstünden oraya kondu. Görmediğimi düşündüm ama gördüm. Gözümden kaçmaz. Karadenizliyiz. Bizim gözümüzden bir şey kaçmaz. Bu dişi ne yapıyor ya? Vallahi billahi ben anlamadım. Dişi sürekli bir şeylere kovalıyor arkadaşlar. Acaba kuşları falan mı buldu? Çünkü annesi de ötüp duruyor yine buralarda. Biz tabi davar döndü dolaştı yine buraya geldi. Şimdi kuşları mı gördü acaba bilmiyorum. Bunlar bak buralarda ne var acaba? Ne var kızım? Ne arıyorsunuz buralarda? Kertenkele falan mı arıyor acaba? Sürekli ağaçların altına bakıyorlar. Kuş da ötüyor bu kuş. Muhtemelen yavruları var buralarda yine. Bazı kuşlar da dikkat bozmak için numara yapıyor arkadaşlar. Hani böyle ötüyor işte, top almış falan hareket yapıyor. Köpekleri aldatıyor, bölgeden çekiyor yani. Ne var ki acaba buralarda? Şimdi bunlar hareket eden bütün canlılara karşı av olarak görüyorlar. Normalde öyle hani bir kuşu tutup da yemezler kolay. Yani ne bileyim bir tavuğa falan saldıran köpekler değil bunlar. Civciv olsun falan. Ama ormanda hareket eden bütün canlıları av olarak avlıyorlar. Dişimiz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani çok inatçı. Şimdi tabi dişimizin bir rakibi vardı. O da öldü. Malaklı. Paylaşmıştım arkadaşlar. Ee, onu maalesef ki kaybettik. Şu anda diş, dişimize kafa tutacak başka bir köpek yok köyde. Tabi e, ölüsünü ben dişinin görmesini istiyorum aslında ama nerede bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar atmış. En son yoldaydı. Oradan götüreceklerdi muhtemelen. Çünkü niye? Dişimizin hala bir tedirginliği var ya. O tedirginliği hani onu öldüğünü algıladığı zaman gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani artık o öldü gibilerinden görmesi lazım. Tabi biraz da işin gerçeği yanına da getirmek istemiyorum. Belki bulaşıcı da bir hastalıktır yani. Bilemez, bilemeyiz. Bizim köpeklerimiz de geçer ama çok da sanmıyorum yani. Hani o muhtemelen bağırsaklarında parazit olduğu için parazitler o köpeği öldürdü. Tabi o arkadaş da ne kadar köpeğe senelik parazit haplarını verir, ilgilenir onu ben bilmem.
Muhtemelen parazit vardı bağırsaklarında. Ha bu yarın bir gün bizim köpeklerimizin başına da gider arkadaşlar. Zor. Çünkü o köpek gerçekten hani davar için çok kaliteli bir köpekti. Hani yiğidi öldür hakkını yeme. Kaliteli de yani cesaretli de bir köpekti. Yani ben kaç tane köpek getirdiysem dişi köpek hepsilerini yıldırdı biliyorsunuz yani. Sadece Asya kafa tutamıyordu çok fazla. Ama Asya Alfa'yı bile boğuyordu yani. Öyle bir manyaktı da. O da işimize yaramadı işte. Ee, onun haricinde üzüldüm. Çoban köpeği olarak çok kaliteli bir köpekti. Öyle köpekler de kolay kolay yetişmiyor arkadaşlar. Yani e, kendi köpeğim olsun isterdim onu. Ciddi manada. O malaklı dişiyi. Tabii malaklı derken arkadaşlar biz malaklı dedik. Belki de yani biraz bir benzerliği var. Çok da bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Belki bir çoban köpeği yani onu da bilemeyiz yani. Şimdi aslan da davar için ölüyor arkadaşlar. Tam çoban köpeği yani davardan ayrılmıyor hiç. O yüzden aslanla ikisini bir sürüye kat. Yani yüz tane geçiye çok rahat ikisi bakar. Hiç ormana ormana gitmeye gerek yok. İkisi güder yani. Öyle bir davar hastasıydı o da. Maalesef ki köpeğe artık nazar mı değdi, ne oldu bilmiyoruz. Öldü arkadaşlar. Şimdi malaklı dişiyi bilmeyenler var. Eski videolarımda ara ara gösteriyordum arkadaşlar. Bakabilirsiniz yani. Ölüme, ölüme. Aslanlarım benim. Hadi. Haydi oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Evet, köpekler bir koku aldı gidiyor yine. Acaba domuz mu, kurt mu, ayı mı? Evet arkadaşlar, köpekler ayıya girdi. Köpekler domuza girdi. Yaparsa paşa soyu yapar. Kiv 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 kiv. Oğluma!
Kurdu yıkarsa börü yıkar. Bak burnuna hiç iyi kokular gelmiyor şu anda. Bakın bu havayı kokluyor arkadaşlar. Ne kadar fark ediyorsunuz bilmiyorum ama ben hissediyorum havayı kokladığını. Yaparsa börü yapar. Duruşuna kurban olayım be. Şu an kokluyor aşağıyı. Çok zeki. Gerçekten çok zeki arkadaşlar. Size öyle... Ne oluyor lan? Allah Allah. Ne kadar hayranımız çokmuş ya. İkiye güldürmediniz. Bir de bakıyorum köpekler domuza girmiş. Kurt yıkmışlar. Kız! Büyüyünce kurt yıkacak mı? He? <laughs> Büyüyünce domuz yıkacak mı? Domuz, domuz. Sen zaten böyle cesaretin kırılmadan büyürsen çok güzel olur. Gördüğünüz gibi Pusat'ın herhangi bir cesaretinde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kaldığı yerden devam. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sinirlenmeye başladım. Telefonu kıracağım. Neymiş bu meşazın derdi ya? Gel kızım gel. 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 Wow! Köpeklerden bir ses soru çıkmadı. Kamerayı bilerek açık tutuyorum arkadaşlar da. Şimdi kapatırım. Anında bir şey olur. Neyse. Yemin ediyorum hastayım şunlara ya. Tahtalılar gidiyor arkadaşlar. Dağıldılar. Demek ki bizim köpekler tahtalı avına çıkmış. Aslanlarım benim. Güvercin gibi süzülüyorlar vallahi. Çeken de çekiyor ha. Kameramız da kamera. Belgesel gibi. Bunlar birazdan bir yere konacak ama nereye? Evet. Gittiler. Bayağı uzaktalar da arkadaşlar.
Neyse. Görüşürüz. Şu dişiye bakın arkadaşlar. Baştan sona ıslanmış. Buraya kadar suya ıslanmış. Suya girmiş. Nereye girmiş ki acaba? Ya da ağaç dallarından mı ıslanıyor acaba? Şimdi geldi görevinden. Maşallah kızımıza. Gerçekten mükemmel köpekti arkadaşlar. Hala öyle. Ee, yalnız o olayı hala atlatabilmiş değil. Yani o boğulma olayını. Burnunda yara var bakın. Ciddi manada bunu e, fark edebiliyorum. Yalnız artık bundan sonra o dişi olmadığı için bence eski formuna dönecektir kısa bir süre içerisinde. Sabah da belirttim, hani onu bir görse öldüğünü bence çok da artık onu sarsmayacaktır bu durum. Psikolojik olarak etkilendi. Normalde bir köpeğin tabii etkilenmemesi lazım çok fazla ama haliyle çok boğulduğu için de gayet normal bir şey. Bakın kızını da çok seviyor bu arada. Sürekli tımarlıyor. Hala kızı oldu. Bak uzun süredir emdirmiyor. Belki de bir ay, bir buçuk ay olmuştur emdirmeyeli. Ama onun yavrusu olduğunu çok net biliyor arkadaşlar. İnşallah bir gün annesiyle av yaptığını göreriz. Hemen hemen de annesine yetişti ya börü. Şöyle baktığınız zaman. Sadece ee, kurt kızın memelerini çekmemesi benim biraz dikkatimi çekti arkadaşlar. Şu ana kadar memeleri çoktan çekilmesi lazım. Ne oluyor lan bu koyunlar tam salak ha. Çekmesi lazımdı yani. Memeleri çok sarkık duruyor arkadaşlar. Hani burada bir kan hattında burada bir bozukluk var muhtemelen. Yoksa kan hattı çok sağlam bir köpek olsa hani e, memeleri bu kadar sarkık olmaz. Mesela Zeyna'nın zaten ilk yavrusuydu ama hani emdirirken bu kadar e, memeleri sarkık değildi arkadaşlar emdirirken bile. Sonradan da zaten emdirmeyi bıraktı, hemen memelerini çekmişti yani. Bunun gerçekten memeleri çok sarkık. Herhalde çok da fazla çekmeyecek artık. Tabi bu da bir ormanda gezen bir köpek için sıkıntı olabilir. Onu rahatsız edebilir, bilmiyorum artık da tabii şu an süt müt yok artık, gitti. Evet, paşa soyu. Amcaları. Bunlar da yeğenleri. Zamanla zamanla çok daha güzel anlaşacaklar arkadaşlar.
Neyse. Ben bunu da artık bunların yanına bağlayacağım. Harman makineleri çalışıyor yine. Aslanın tabi surat olarak çok fazla e, paşaya benzediğini söylemiyorum. Sadece gözlerinin çekikliği benziyor arkadaşlar. Yani surat olarak, vücut olarak, vücut yapısı olarak kuyruğu benziyor. Hani kuyruk tutuşu. Geri yanı muhtemelen aslan annesinden almış. Göz çekikliği sadece paşa yani. Genel olarak benzemiyor. Yani paşa babasının aynısı mesela bu. Daha da sararıyor arkadaşlar. Yüzünün yüzü daha da sararacak Pusat'ın. Babasının aynısı olacak mesela. Burnunun uzunluğu, gözlerinin çekikliği falan. Bu babasının aynısı mesela veriyor. Ha, paşa da benziyor. Paşa genel olarak bir şöyle hani bir tüylerinden müylerinden adam bir stresten kurtulamadı yani. Paşa. Kafa yapısı olarak o da benziyor babasına ama bakın. Aslanı görüyor musunuz? Davar gitti ya, hemen gidiyor arkadaşlar. Adam adam davar köpeği böyle olur işte. Hadi gidiyoruz. Pusadım. Aslan oğlum benim. Aslanım benim. Aslanım. Evet arkadaşlar. Yine güzel bir yağmur geldi. Kamerayı da çok ıslamak istemiyorum. Artık yavaş yavaş köye doğru da gidiyoruz. Diyecek çok fazla da bir şey yok. Evet şöyle yağmur tabii çok belli olmuyor arkadaşlar da bu, bu durumda. Pusat Bey'imiz burada. Artık bugün koyunlarla birlikte yayılttık diyebilirim abi, ne güzel oldu. Zaten yağmurun yağdığı belli oluyor arkadaşlar. Gökırmağın taştığı söyleniyor. Şimdi Gökırmağın önünde arkadaşlar şey yok. Bildiğim kadarıyla baraj yok. O yüzden olan su, sel suları, tabii yoğun bir yağış oldu Karadeniz bölgesinde. Ee, bundan dolayı Gökırmak bayağı bir azgınlaşmış diyebiliriz. Bizim ilçede de bayağı bir sıkıntı olmuş herhalde, yani taştığını söylüyorlar. Tabii ırmak kenarında bizim çok ev yok ilçede. Rabbim afetlerinden korusun ne diyelim. Arkadaşlar yavaş yavaş da köye doğru gidiyoruz. Bugünlük de böyle olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizi her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.